Bırak.
Elini çek.
Elini çek oğlum.
Lan elimi çeksem ayağım var. Elini çek.
Sağ elini çek.
Çekemiyorum, kolum var. Oha.
Lan dur, sikeceğim hayatını.
Lan bacağımı bıraksana.
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Bülör var, bülör.
Bırak bırak. Bu yarram ne yapıyor?
O kadar erkeksen er meydanına çık.
Tamam.
Ha, gel, gel, gel.
Gel.
Cemal. Al, 1,5 milyar bu.
Tamam dur şimdi.
Hı.
Al.
Hadi ama 2,5 milyar.
Al da şunun ifadesini alayım ben.
Örgüt üyesi bulundurmaktan, seni halka teşbih ettirmekten seni tutukluyorum.
İndirirsen ne vereceğim ha? Ha? Verilmeyecek şeyleri.
Şuralardan uzak duralım da. İndirirsem mi ne vereceksin?
Ha?
Ben indirirsem sen ne vereceksin?
Paket sigara ısmarlayacağım mı? Bak Cemal karar.
Hem de paket.
Aynen.
Siktir lan, paket sigara alır mıyım ben sana?
Ben ama bu çöpü de çıkar kafaya yine koy.
Tamam. Ha? Ne ısmarlayacağım?
Alırım cipsini.
Ha?
Ben indirirsem alırım cipsini.
Cipsini. Tamam.
Tamam sen indir, ben de sana iki daha sigara ısmarlayacağım hadi.
Siktir git paket sigara alacaksan gel.
Yok.
Ha?
İki dalda anlaşalım.
Tamam ben de o küçük cipsilerden o zaman iki tane alırım.
Bu ne alacak?
Az önce aldım.
Siktir lan. İki daha sigara ne kadar, o ne kadar. Geri zekalı.
Tamam senin bir buçuk vereceğim.
Abi işi beleşe getirmeye çalışıyor.
He, işi beleşe getirmeye çalışıyor ibne.
Aynen.
Tamam, iki tane cipsi o dedi o 25 kuruşluklardan,
Fevzi Usta çırağını niye ezdiriyorsun ya? İndir lan çırağını.
He.
tamam mı? Bir tane de meyveli sodanı alacağım.
Tamam.
Ama şu dakika alacağım.
Tamam.
İyi hadi gel. Ben de iki daha sigara alacağım hadi.
Hadi gel. Fevzi abi sen de.
Yatırırım aşağı.
Bence Memo indirir.
Şunu bir indireyim de.
Abi bu
Belki.
Kafaya kalkmayın.
çocuk iddiaya girdiği zaman yapıyor da. İşin ucunda yeter ki sigara olsun.
Fevzi Usta'nın elemanıyım lan ben.
Telefonu da çıkar. Telefonu da çıkar.
Çıkarttım abi.
<laughs> Fevzi Usta'nın elemanısın.
Aynen.
E hadi gel.
Gel.
Ayağınızı aç.
Tamam Emin bitti. Bitti Emin bitti. Pili bitti oğlum.
O usta ben bitti demeden bitmez o.
Bitti işte daha benim yere geldi daha nerede?
Abi yere demedi mi?
He yere.
Hadi.
Oğlum yere dedik de amına koyayım. <laughs> İnsan bir cebelleşir.
Hadi hadi hadi. Hadi.
Good.
Kazandım abi.
Neyse.
Şimdi sözünde tutacak ilk bir sigara alacak. Hadi git al.
Yenilen pehlivan güreşe de olmazmış.
Hadi. Hadi hadi.
Hadi yürü.
Cemal. Çek bunları.
<laughs> Çeksin oğlum, telefonum ver lan Cemal.
Hadi hadi. Oğlum hadi. Ben Fevzi abinin elemanıyım diyorum. Hala inanmıyor.
Telefonu ver, telefon.
Ver.
Anasını Mehmet geldi.
Alan dar.
Ya yeter amına. Kazandım amına koyayım ya.
Kemal dur, sakin ol.
Sus.
Senin sakin olman hayırlısı benim için. Ortalığı yıkacaksın şimdi.
Formumda değilim.
Ver şunu.
Dur sen Emin.
Gördün mü Fevzi abi?
Usta formumda değilim yoksa daha demin
Ondan değil değil.
Adam.
Gördün mü?
yaptıklarımı
2 saniyede indirdim abi. Ben Ali abiyle başa çıkıyorum.
Ali tuttu yere yattı ya adama bak ya.